Sayra ile Çınar on iki Şubat iki bin beş tarihinde İzmir'de el ele dünyaya gözlerini açtı. Tülin Alican çiftinin çocukları olan Sayra ile Çınar, yüreği iyilikle dolu, gözleri ışıl ışıl parlayan iki özel çocuktu. Bir yaşam biçimiydi spor onlar için. Hele hele su ragbisi, jimnastik ve yüzme. Sayra önce jimnastiğin peşinden giderek Beşiktaş Spor Kulübü'nde kurslara katıldı. Ardından Çınar'la birlikte Ege Üniversitesi Yüzme Kulübü'nde yüzme dersleri aldı. Çınar, Ege Üniversitesi'nin lisanslı yüzücüsü olup aynı zamanda da su ragbisi sporcusuydu. Yüzme alanında birçok yarışmaya katıldı, ilgili dallarda madalyalar kazandı. Özellikle bilgi teknolojilerine ve müziğe ilgisi büyüktü Çınar'ın. Yaşamın her anını bilimle, sanat ve sporla dolu dolu geçirdi. Sayra da Çınar gibi müziksiz yapamaz, okul korosunda şarkı söylemediği, bando takımında trompet çalmadığı zamanlarda bile kulaklığını hiç çıkarmaz, sürekli şarkı söylerdi. Oyunculuğa olan merakları onları defalarca tiyatro sahnelerine taşıdı. Özgürlüğüne çok düşkündü Sayra. Ona hem özgürce hareket alanı veren hem de sevdikleriyle dilediğince sosyalleştiği bir alana yöneldi sonunda, dans etmeye. Anadolu Ateşi'nin dans kurslarına devam ederek dans tutkusunu keyfince yaşadı. Tüm insanlara ilaç olmayı çok seven Sayra'nın en büyük hayali doktor olmaktı. Çınar'ınsa pilot. Çünkü o bir uçak tutkunuydu.
Çok güzel tişörtü olan bir arkadaşımız daha var. İki arkadaşımız oldu.
Merhaba abi. İkizim.
Nasıl ikizin ya?
Evet.
Bence senin yiyeceklerinden çalmış bu.
Hayır. <laughs> Benden daha çok iyi abi.
Nasıl ama aynı boyda olmanızı bekliyoruz ama.
Evet işte. Aslında benden uzundu. Son bir ayda ben boyattım. Abi ben...
Ne yapıyorsunuz burada, anlatın bakalım.
Abi sırf senin için geldim.
Gene sen içeriği bir gez ama hadi gelin fotoğraf çekinelim.
Ben bekliyorum, bekliyorum.
Hayallerinizi bir anlatın ya. Ne yapacaksınız gelecek için, planlarınız da ikizler.
Abi vallahi gelecekte ben pilot olmak istiyorum.
Teknolojiden kim daha iyi anlıyor?
Ben. Daha doğrusu seni izleyerek daha iyi anladım.
Tamam. Arkadaşlar harika bir İzmir turu.
Sayra ve Çınar'ın isimlerini sonsuz kılmak, onların güzel izlerini devam ettirmek amacıyla annelerinin önderliğinde başlatılan iyilik dolu projeler, bugün sevenlerinin de katkılarıyla harika bir iyilik hareketine dönüşüyor. Dünyayı ve içinde yaşadığımız ülkeyi değiştirebilecek insanlar, iyiliğe ve paylaşmaya inananlardır. Yaşadıkları süre boyunca hep iyiliği ilke edinen ve küçücük yürekleriyle kocaman işler yapmaya çalışan meleklerimiz Sayra ile Çınar, bugün iyilik ikizim olarak adlandırdığımız harekete ilham oluyor. Bu hareket herkesin içindeki şefkate ses olarak koca bir çoğunluğa, daha büyük kitlelere ulaşmayı hedefliyor. Gelin siz de bize kulak verin ve iyilik ikizinizi seçerek bu dünyanın bir parçası olmaya başlayın.
Bu güzel iyilik ikizim hareketiyle yola çıkılarak Sayra ve Çınar adına bugüne dek üç bin yüz yirmi bir fidan dikildi. Üçü Afrika'da, biri Asya'da olmak üzere toplam dört su sebili açıldı. Üç öğrenciye eğitim bursu verildi. on beş S M A hastası çocuğa yardım edildi. Birçok çocuğun ihtiyaçları karşılandı ve yüzleri gülümsedi. Sayısızca sokak hayvanı beslendi.
Size biraz iyilikten bahsedeceğim. Ee, Yeni Gün ailesi olarak sebebini verdiğimiz haberlerin sonuçlarıyla da ilgileniyoruz ki eğer bu sonuçlar birilerinin hayatına, birilerinin yaşantısına dokunuyorsa e, biz bunu çok daha önemsiyoruz. İzmir depreminde biliyorsunuz ki e, çok can kaybettik. O isimlerden bir tanesi ise, hatta iki tanesi ikiz kardeşler Sayra ve Çınar'dı. E, maalesef İzmir depreminde e, onları kaybettik efendim. E, Melek olduktan sonra ikiz kardeşler Sayra ve Çınar ailesi İyilik İkizim hareketi başlattı ve onların adını da ruhunu da yaşatmaya bir şekilde devam ettiler. Şimdi o ailenin size yaptıklarından bahsedeceğim. Çünkü biz bunu gerçekten çok önemsiyoruz. Tam dokuz şehirde üç bin yüz dört fidan bağışı yapıldı. Okullarda konferans salonu ve dans salonu yaptırdılar ve en önemlisi Afrika Tanzanya'da üçüncü kez su sebili açtılar. Biz böyle haberleri haykıra haykıra aslında sizlere sunmak istiyoruz. Çünkü Sayra ve Çınar'ın bir yerde ruhunu yaşatmaya, başkalarının nefes olmaya, başkalarının hayatlarına dokunmaya devam ediyorlar. Bu yüzden önce acılı aileye başsağlığı diliyoruz. Daha sonra da yaptıkları iyilik ikizim hareketi için çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki süreçte de birçok projelerin olduğunu beyan ettiler. Umarım şerle sonuçlanan olaylar hayırla devam eder diyelim ve buradan e, Sayra ve Çınar kardeşlerin ruhları şad olsun diyelim, mekanları cennet olsun. Eminim ki bu yapılan güzel hareketleri de cennetin en güzel köşesinden izliyorlardır efendim.
Ailesi ve sevenleri olarak bu ruhu yaşatmaya, onlara olan sevgimizi paylaşıp çoğaltmaya devam edeceğiz.
Evet, Fenerbahçe yönetiminden anlamlı bir pankart değerli izleyiciler. İzmir depreminde yıkılan Rıza Bey apartmanında hayatını kaybeden on altı yaşındaki ikizler Çınar ve Sayra Alpgündüz işte anılıyor Ülker Stadyumunda. Güzel melekler Çınar ve Sayra Alpgündüz, mekanınız cennet olsun pankartı tribünde. Allah'tan bir kez daha rahmet diliyoruz ikiz kardeşlere. Depremde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına, ailelerine sabır diliyoruz değerli izleyiciler.
Onlara olan sevgimizi paylaşıp çoğaltmaya devam edeceğiz. Sayra ve Çınar, otuz Ekim iki bin yirmide meydana gelen o tarihi İzmir depreminde henüz on beş yaşındayken melek oldular. Bu dünyadan yine el ele, birlikte kanat çırparak ayrıldılar. Onlara duyduğumuz sonsuz sevgi ve özlemle.